Evet selamlar. Bugün Honor'un yeni çıkartmış olduğu Magic 7 Lite'ı inceleyeceğiz. Fiyatı uygun ama özellikleri fiyatına göre gayet iyi. Özellikle kamera, batarya, ekran ve dayanıklılık kısmında çok acayip işler çıkartmışlar. Marka dedi ki bunu parçalamaya çalış. Ben dedim ki tabii ki. <laughs> Hatta dün Honor'un lansmanı vardı. Orada böyle bir deneyim alanı, daha doğrusu test alanı yaratmışlar. Şu an ben konuşurken yanlara gelecek yüksekten düşürme, işte çivi çakma, ya bir telefonla yapılmaması gereken her şeyi yapmışlar ve sonuçlar çok acayip. Bu videoda ben de kendi testlerimi yapacağım. İşte atacağız yüksekten, donduracağım. Birkaç bir şey daha yaparız, deneyeceğim. Şu an aklımda değil testler. Ama videonun devamında göreceksiniz. Neyse hadi daha fazla uzatmayayım. Reis'i kutusundan çıkaralım. Evet efendim. Kutumuz gayet sade. Üstünde herhangi bir görsel yok. 5G ibaresini de üstüne koymuşlar. Şöyle sağını solunu çeviriyorum. Çok da gösterilecek bir şey yok. Kutuyu açalım. Bu arada ben ürünü kullandım. Reels'ını falan yaptım. Tekrar böyle paketlemeye çalıştım. Benim telefon açık zaten. Muameleden kutu açılışı. Hayda. Neyse şöyle kaydıralım. Hatta çıkartmışken telefonu da göstereyim. Şöyle herhangi bir kırığı bilmem nesi hiçbir şey yok. Ben birkaç kez yüksekten attım bu şekilde. Şurada bir çizik var, gözüküyordur. Bu arada bu jelatinin buradan kalkması ve jelatinin çizilmesi. Üstünde kırılmaz cam değil jelatin var. Zarar ona geliyor yani. Evet. Şöyle açalım kilidini de öyle atayım yere. Şu an ayaktayım ben bu arada, onu da söyleyeyim. Boyum 1.84. Kafa hizamdan bırakıyorum. Dimdik altını düşürdüm. Hiçbir şey olmadı. Test bu kadar değil. Sadece açılışta böyle bir şey yapayım dedim. Yani bayağı zorlayacağız limitleri. Ayrıca şunu söyleyeyim. Dikey olarak bu gördüğünüz camlar temperli olduğu için dikey düşmelerde kırılma ihtimali daha yüksek şöyle düşmesindense. Çünkü böyle düştüğü zaman basıncı dağıtabiliyor ama dik düştüğü zaman çıtır çıtır böyle yukarı doğru dağılıyor. Neyse telefonu kenara alıyorum. Şöyle içinden tip C'den tip C'ye bir şarj kablosu çıktı. Hızlı şarj destekli bir kablo. Ve burada da sim kartı çıkartmak için iğnemiz bulunuyor. Kutu içerisinde de başka bir şey yok. Maalesef içinden adaptör çıkmıyor. Hadi buna bir şey demiyorum. Uygun fiyatlı bir ürün bu. Ama yüksek segment olup da hani 100 bin lira civarında bir para ödediğiniz kutudan adaptör çıkmayınca ben bir delleniyorum. Keşke bundan da çıksaydı, ayrı mesele. Evet, telefonumuza bir göz atalım. Ön tarafına baktığımızda şurada ön kameramız, yanında da sensörümüz bulunuyor. Arkaya çevirdiğimizde ne parladı be? Hemen şurada ana kameramız var. Ekstra geniş açı kameramız var. Ultra da diyebilirsiniz. Hemen burada da LED flash'ımız bulunuyor. Şöyle üstüne de yazmışlar Matrix 108 megapiksel diye. Evet, şaka değil. Bu fiyat segmentinde bir telefon 108 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Fakat megapiksel her şey değil maalesef. Bunu zaten detaylı kamera testinde göreceğiz. Hem gece hem gündüz hem video hem fotoğraf testleri yapacağım. En iyi sonucu o şekilde alıyoruz. Hani kağıt üzerindeki veriler her zaman bize doğru sonucu vermiyor. Çünkü telefonun yapay zeka ile bu fotoğraf ve videoları işlemesi gibi işlemler de giriyor işin içine. Önemli olan çıktının nasıl olduğu. Evet, genel hatlarıyla baktığımızda çok hoş gözüken bir telefon. Özellikle şu mat kaplaması Böyle ışığa göre renk değiştirebiliyor. İşte beyaz tonlarından böyle yeşile dönüyor, griye dönüyor, siyaha dönüyor. Ben bayağı sevdim. Bir tık böyle parmak izi bırakıyor, onu söyleyeyim. Yan taraflarına baktığımızda parlak bir yüzey kullanılmış. Diğer tarafına bakıyoruz. Burada ses açma kısma butonu ve kilit butonu bulunuyor. Hemen altına bakarsak da sim kart yuvamız. Burada mikrofonumuz, tip C girişimiz ve hoparlörümüz. Ve üst tarafa baktığımızda burada 3 tane delik var. Sanıyorum bunlar mikrofon. Hoparlör değil, test ettim. Şimdi üstte hoparlör yok, altta var. Ama yine de stereo bir ses alıyoruz. Hemen şurada belli olmuyor ama ahizesi aynı zamanda bir hoparlör. Yani telefonu bu şekilde tuttuğunuzda hem sağdan hem soldan ses alabiliyorsunuz. Bu oyun oynarken de müzik dinlerken de daha fazla keyif veren bir şey. Özellikle işte böyle rekabetçi oyunlar oynuyorsanız takım arkadaşının veya nereden ateş edildiği gibi detayları duyabiliyorsunuz. Bir sim kart yuvamızı da çıkartalım. Şöyle tabloya detaylı baktığımızda hem arkasına hem önüne sim kart takabiliyorsunuz. Yani çift sim desteği de var. Hadi şimdi telefonun teknik özelliklerine geçelim. Evet, teknik özelliklere ekranımızda başlayalım. 6.78 inçlik AMOLED bir panele sahip. Yatayda 1224, dikeyde 2700 piksel sıralamasına sahip. Full HD Plus diye geçiyor. Ve 437 ppi'lik gayet iyi bir piksel yoğunluğuna sahip. Ve 120 Hz'likte bir tazeleme hızı sunuyor. Ve 10 bitlik bir renk derinliğine sahip. Yani 1.07 milyar rengi gösterebiliyor. Ayrıca DCI-P3 renk gamutunun %100'ünü kapsıyor. Yani hem fotoğraf düzenleme hem video düzenlemede renk çalışmaları rahatlıkla yapabilirsiniz bu telefonda. Bu arada ekranın yan taraflarında kavisli bir yapı var. Bu yüzden böyle karşıdan baktığınızda yan taraflarında çerçevesi sonsuz bir görüntü sunuyor. Seven var, sevmeyen var. Buraya bir yorum yapmayacağım. Ve 4000 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Yani bu segmentte ben bu yükseklikte bir parlaklık değeri görmedim. Ayrıca son olarak da Always On Display desteği var. Yani her zaman açık ekran şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Kameradan devam edelim. Ana kameramız 108 megapiksel çözünürlüğe sahip. f1.75 diyafram açıklığına sahip. Ayrıca optik görüntü sabitleme özelliği de var. Portre modu var, PDAF var, HDR var. Bunun gibi birçok özelliğe de sahip. Ve Pixel Shift teknolojisi sayesinde 3x'e kadar kayıpsız yakınlaştırma yapabiliyor. Bunu da testlerde deneyeceğim. Video tarafına gelirsek de 4K 30 kareye kadar çekim imkanı sunuyor. 60 kare çekmek isterseniz de maksimum 1080p çözünürlükte çekime izin veriyor. İkinci arka kameramız ekstra geniş açı kamera diye geçiyor. 5 megapiksel çözünürlüğü var. Diyafram değeri ise f2.2. Ana kameranın odak uzaklığı 24 mm, ekstra geniş açının 17 mm, yani 0.6x çarpanla geniş açı yapıyor. Ekstra geniş açı kamera 4K videoyu desteklemiyor. 1080'de de maksimum 30 kareye kadar çekim yapabiliyorsunuz. Ve şimdi ön kameraya geçelim. 16 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Diyafram değeri ise f2.45. Yine portre modu, HDR desteği ön kamerada da var. Hatta işte gülümse algılama gibi özellikleri de var. Siz güldüğünüzde otomatik olarak fotoğraf çekiyor. Ve ön kameranın video kısmına gelirsek de 1080p 30 kareye kadar çekimler yapabiliyorsunuz. Evet, kağıt üzerindeki verilere göre bakmamız gerektiğini söylemiştim. Şimdi direkt kamera, yani fotoğraf ve video testlerine geçelim.
Evet, şu an ekstra geniş açı kameradayım. 1080p 30 kare çekiyorum. Bugünkü maskotumuz, mankenimiz İsmail.
Maskotumuz.
Sanki böyle manken gibi kızlar koyuyorum her videoda da bugünkü konuğumuz da İsmail diyorum abi.
Bununla yetinin artık.
Ya İsmail ya Seçkin zaten yani.
Kanala abone olmayı unutmayın. Hemen bunu bir geçelim, sonra videoya devam edelim.
Tamam. <laughs> Evet, şimdi de ana kameradayız. 4K 30 kare ekstra geniş açı kameraya göre çok daha çok çok daha iyi performans veriyor. İşlemede tabii fark azalıyor olabilir ama şu an çekerken gördüğüm görüntüde ekstra geniş açı kameraya göre bayağı iyi. Karizma.
Yakışıklı gösteriyor mu? Çok işi var o zaman.
Yani seni çirkin gösterebilecek daha kamera icat edilmedi. Bak bak şu gülüşü görüyor musun? <laughs> Para sayma makinem var gülüşü bu. Bu arada gerçekten var para sayma makinesi.
Bereket getirsin diye. Sadece kullandığımızdan değil yani.
<laughs> Evet, şu an çoklu video özelliğini gösteriyorum. Hem ön kameradan hem arka kameradan aynı anda çekim yapabiliyorsunuz. Tabii ki eşliyor. Yani 1080p 30 kare çekebiliyorsunuz maksimum ikisinde de. İsmail, durmana gerek yok. Yapma bunu hareketini.
Abone olun.
<laughs> Şu an stabilizasyon kötü.
Kardeşim sen spor yapıyor musun?
Biraz. Evet, şimdi de ön kamera video testi.
Dinamik aralığı bak. Ben güneşteyim, sen gölgede, yine kurtarıyor yani.
Şöyle arkaya dur, bir ters ışık yapalım ya. Hemen erken konuşma. Bak bu arada bak şu an direkt arkadan güneş vuruyor. Bizi puslu hale getirmedi. İyi bu arada.
Evet, flare yaptı. <laughs> O da iyiydi ha.
Flare yapar. <laughs> Evet.
Flare'ı güzelmiş.
Yuvarlak böyle düzgün bir halka şeklinde flare attı.
Evet. Not bad, fena değil.
Bence de bir böyle bir koşayım bakalım. Stabilizasyonunu görelim. Elimde titriyor telefon.
Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Ya nereye gidiyorsun?
Güneşte de böyle. Evet, şu anda da 1080p 30 kare çekiyorum. Ön kamera testi. Şu an bu arada hava karanlık olduğu için otomatik algıladı ve ekranı beyaz yaptı. O yüzden telefondan da bir aydınlık geliyor. Şöyle biraz daha karanlık bir alana geçeyim. Ters ışık. Evet, ön kameranın da gece performansı bu şekildeydi.
Evet, bir de stüdyo ortamında bir test yapalım dedim. Şu an beni ön kameradan görüyorsunuz. 1080p 30 kare. Şu an stüdyo ışığının altındayım ve karşıdan da vuruyor. Hatta biraz karartalım ortayı bakalım. Karanlıkta nasıl performans verecek. Şu karşımdakini de kapatayım. Koş koş koş. Bu stüdyonun turu gelecek bu arada. Evet, şu an hiç ışık yok. Sadece arkamdaki var. Beni aydınlatmak için arkayı patlatıyor. Arkayı da kapatalım. Şu ışığı kapatırsam zifiri karanlık olacak. Şöyle çubuk bir ışık var. Hadi onu da kapatayım. Hadi. <laughs> Evet, bayağı zifiri karanlık içerisi. Şu an sadece camdan ufak bir ışık giriyor içeri. Ve performans bu şekilde. İşlemciden devam edelim. Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 kullanılmış. Kendisi 8 çekirdekli ve maksimum 2.2 GHz frekansında çalışabilen bir işlemci. İçindeki dahili grafik birimi ise Adreno 710. RAM kısmına gelirsek 8 GB'lık bir RAM'e sahip. Depolama alanı ise 256 GB ama 512 GB'lık versiyonu da mevcut. Ve bu telefonun iki farklı rengi var. Şu görmüş olduğunuz Titanium Black diye geçiyor ama böyle yeşile de dönük değişik bir siyah kullanılmış. Bir de mor rengi var. Ben onu da gerçek gözle görme fırsatı buldum. O da çok güzel bu arada. Yani şu an elimde olmadığı için gösteremiyorum ama başka videolardan o rengine de bakabilirsiniz. Ağırlık kısmına gelirsek yalnızca 189 gram. Çok ağırlık hissettirmeyen, gayet rahat taşıyabileceğiniz bir telefon. 7.98 mm'de kalınlığa sahip. Ve işin bomba kısmına geleyim, batarya kısmına. 6600 mAh'lik bir batarya var şu telefonun içinde. Bu telefon standart kullanımda şarjı 3 gün gidiyor. Yani amiral gemilerinin bile 5000 sınırına zor geldiği bir dönemde böyle uygun fiyatlı bir telefona 6600 mAh batarya koymak çok acayip. Bir de bu üst segmentler gibi güç tüketen telefonlar değil, çipi vesaire itibariyle. Ya çok çok daha uzun bir şarj süresi sunuyor. Ve tabii ki bu devasa bataryayı hızlı şarj etmemiz gerekiyor. 66 Watt'a kadar şarj desteği sunuyor. Eğer destekleyen bir adaptörünüz yoksa da temin etmeniz gerekiyor. Şimdi geçelim diğer özelliklerine. Default olarak Android 14 ile birlikte geliyor ve birkaç yıl boyunca güncelleme alacak. Ve MagicOS 8.0 arayüzüyle birlikte geliyor. Kablosuz bağlantılara gelirsek Wi-Fi 5 desteği sunuyor. Bluetooth versiyonunda 5.1. Hadi Bluetooth okey ama Wi-Fi bir 6 olmalıydı. Şimdi teknik özelliklerimiz bu kadardı. Biraz telefonun sınırlarını zorlayalım, dayanıklılık testi yapalım. Çünkü bu telefonun SGS Extra Resistance ve DxOMark Extra Durable sertifikası var. Bakalım bu sertifikaların hakkını veriyor mu? Ve hemen ardından yapay zeka özelliklerine sahip bir telefon olduğu için bize sunduğu özelliklerden birkaçını da göstereceğim. Hadi bakalım teste başlıyoruz. Evet, şimdi eve geldim. Telefonu donduracağız.
Şöyle bırakayım. Yavrum sus bakalım. Çeyizimi çıkarttım sizin için. Şöyle şuna <laughs> İzin verir misiniz? Kaç bakalım. Şöyle telefon açık hala, içine bıraktım. Böyle bir suya daldırma testi de yapmış olalım. Zaten bayağı içinde kalacak. Şöyle çalışır vaziyette. Şunu böyle komple donduracağım. Hatta yandan da göstereyim, tamamı suyun içinde. Hangisi boş bu? Buraya sığmaz ki bu. Ne yapacağız Cookie? Hayda. <laughs> Evet, planlar değişti. Şöyle bir şeyde dondurup yatay koyacağım. Bu da plastik, umarım çatlamaz donarken. Gerçi dikey dondurmayacağım, o yüzden bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Evet, şu şekilde donduracağım. Güzel kapatalım, sızdırmasın. Yarın sabaha kadar bu arkadaş burada. Evet. Görüşürüz. Evet, günaydınlar efendim. Şimdi bakalım. Kedo çıldırdı bu arada ya. Oh, donmuş. Felaket donmuş hem de. Şöyle abi ben bunu nasıl çıkartacağım peki? Çalıştığını da göremem şu an. Bayağı full her yere donuk şekilde şu an. Ben bunu bir ıslatayım, etrafına çözülsün. Buz kalıbı olarak çıkartacağım. Evet, buz kalıbı olarak çıkarttım ama o kadar fazla dondurmuşum ki üst kısmına erişemiyorum. Biraz sıcak suyun altına tutup buzu eriteceğim. Şöyle yan yapalım. Diğer türlü erimeyecek gibi çünkü. Aa bak, buz nasıl eriyor buradan. Tamam. Hızlıca çözebileceğiz. Eritip geliyorum. Evet, telefon sanırım kendini korumaya almış, kapatmış ama hala cayır cayır çalışıyor. Evet efendim, şimdi de sıcak su testi yapacağım. Şöyle göstereyim, dumanı da tütüyor hala. Hatta bir sıcaklığını ölçelim. Evet, 78 derece, yani parmağın giremeyeceği sıcaklıkta. Telefonu da göstereyim, çalışır durumda ve içine bırakıyorum. Garibim neler geldi başına. Of, elim yandı. Dondurucuya girdin, kaynar suya girdin. Bakalım su kaç derece hala. Evet, yavaş yavaş sıcaklığı düşüyor. 73 dereceye inmiş ama hala parmak girmeyecek sıcaklıkta. Şöyle dur bakayım bir. Oo, bayağı sıcak. Şöyle çatal yardımıyla çıkartalım. Oo, telefon alev atıyor şu an. Telefonun sıcaklığını ölçelim. Ön tarafı. Bak, telefon 61 derece şu an. <laughs> Ve canavar gibi çalışıyor. Evet efendim, şimdi de düşürme testi yapacağım. Telefonun herhangi bir yerinde kırık vesaire yok. Hadi bakalım. <laughs> Söylediğim gibi boyum 1.84, biraz daha yukarı doğru atıp yere düşüreceğim direkt.
Of. Şak diye vurdu yere direkt. Şöyle göstereyim. Hiçbir şey yok. Evet, dokunmatiği de çalışıyor düzgün bir şekilde. Şimdi tavandan sektireceğim yere. İyicene fanteziye giriyorum. Bu sefer de dikey atacağım. Bu artık kırılması lazım abi bu kadar düşüşte. Vallahi yine hiçbir şey yok. O zaman yine atıyorum. Baba önünde arkasında hiçbir yerinde bir şey yok bu arada. Yani arkası da sağlam, ön kısım da sapasağlam. Şöyle göstereyim. Çivi var mı ya? Çivi çakalım şunu. Evet, çivi bulamadım. Vida çakmaya çalışacağım. Umarım olur. Telefonu yine göstereyim. Açık. Koydum şuraya. Vallahi vida saplandı ha. Aga hiçbir şey olmuyor ekran. Sadece ekran koruyucu böyle darbe alıyor işte vidanın şu kenarlarından. Evet, çivi olmadığı için çakamıyorum ama şöyle gayet sert bir şekilde vurdum. Herhangi bir darbe almadı. Bir de basınç çok yüksek oluyor. Çünkü yüzey alanı düşük olduğu için vurduğumda bıraktığı etki çok fazla oluyor telefonda. Acayip ya. Evet, şöyle de durumunu göstereyim size. Şu ekran koruyucuyu sökmemiz lazım. Bayağı parçalandı. Şöyle gözünüzün önünde çıkartayım, bir kontrol edelim. Şöyle siliyorum hemen. Şaka yapıyorsun ya. Çizik yok, çizik. Oha. <laughs> Hani evet, kırılmıyor etmiyor, onu görmüştüm zaten diğer videolardan, fakat yani çizilmemesi çok acayip. Çünkü bakın zaten bu delinmişti bile, yani ekrana vuruyordum belli bir yerden sonra. Ona rağmen çizilmemiş. Şimdi öncelikle AI Motion Sensing'i göstermek istiyorum sizlere. Normalde elimi böyle sallarken fotoğraf çeksem bulanık çıkması lazım. Deneyelim. Çektiğim fotoğraflara bakalım. Bakın burada hafif bulanık ama yine çok iyi yakalamış. Burada mesela bulanıklık neredeyse yok denecek kadar az. Bu tarz böyle hareketli görüntüleri yapay zeka yardımıyla net bir şekilde yakalamanızı sağlıyor. Şimdi milletin çıldırdığı nesne veya insan silmeyi deneyelim. İsmi AI Eraser diye geçiyor. Bakın düzenleye tıkladım. Burada AI silgi var. Bakın şöyle çerçeve içine alıyorum. Sadece silmekle kalmıyor. Yerine başka bir nesne de koyabiliyor. Bakın mesela burada olduğu gibi apayrı bir şey koydu yerine. Ki çok da güzel oturtuyor. Fotoğrafta herhangi bir oynama var mı yok mu bunu anlayamıyorsunuz. Çünkü gölgesine kadar yapıyor. Mesela bunda da deneyelim. Yine düzenle, AI silgi. Direkt olarak nesneyi algılıyor ve çerçeve için alıyor. Sizin gelişi güzel yuvarlak için almanız yeterli. Bakın çok acayip bir şeye çevirdi. Ne bu ya? Tekrar yuvarlak için alıyorum. Yine değiştirelim. Şimdi de kahve çekirdekleri koydu. Mesela şurada bir lens var. Onu da hemen yapalım. Evet, sildi. Ufak tefek izler kaldı. Şöyle manuel karalama yapıyorum oralara.
Jilet gibi yaptı. Yani ufak tefek hatalar yapsa da akıllı seçimde manuel olarak o hata olan yerleri tekrar düzeltme yapabiliyorsunuz. Yani iyi bir sonuç alamasanız da hemen rötuş yapabiliyorsunuz. Bakın bu önceki hali, bu şimdiki hali. Gayet güzel temizledi. Evet, kapanışı Tarkan Kış Güneşi konseptiyle bitiriyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim, acayip telefon. Yani hem özellikleri bakımından hem dayanıklılık bakımından, yani neler yaptım bana mısın demedi. Yani bu fiyat bandındaki en güvenilir telefon diyebilirim Honor Magic 7 Lite için. Ya ben bu telefonun baya baya satacağını düşünüyorum. Bu arada dondurucuya vesaire koydum ya, markanın önerdiği testler arasında yok o. Ben kendim inisiyatif alarak bunu yaptım. Siz yapmayın. Herhangi bir şey olmadı bu arada. Yaklaşık 10 saat buzlukta kaldı. Hani buzlukta da kalmadı. Suyun içinde saatlerce durdu ve dondu ve buzun içinde kaldı. Telefon koruma için sadece kendini kapatmış. Açtım, kullanmaya devam ettim. Herhangi bir problem de yok zaten. O görüntülerin üstünden 2 gün geçti. Yani çok söyleyecek bir şey bulamıyorum. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda 2 tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.